Evet kardeş, bu ne şimdi?
Abi bu boz perçemli dişi.
Boz perçem dişi.
Geçen sene uçurduk. Antrenman verirlerse hala devam eder. 4 saat uçuyor diye uçuramadığım için
Heh. Hazır bir kuş yani.
hazır. Antrenman versin uçursunlar abi.
Hazır bir kuş. Tamam kardeş. Bunun eşini ver. Bunun eşini ver kardeş.
Gökperçem erkek. 4 yaşında 5 yaşında antrenman versinler.
Gökperçem erkek.
Hala uçar.
Bu da hazır bir kuş yani.
Bu da hazır abi.
Bu bunun eşi.
Bu bunun eşi abi.
Sarı boncuklu olan.
Evet. Birinde sarı.
Bu dünkü inişini çektiğim kuş değil mi bu?
Evet abi, inişini çekiyor.
Evet. Gökperçem, boz perçem arkadaşlar. İkisi de hazır. Dün bu erkeği de burada kayapalattık. Bayağı bir zor yıktık buraya kuşu. İnişi falan da dolu dolu.
Gökperçem dişi abi bu da. Bu da hazır.
Evet.
Antrenman versinler uçar. Şu anda da uçmaya hazır.
Bu da hazır kuş. Yine aynı bu soydan değil mi? Dünkü benim sorduklarım.
Aynı soy. Yavruları zaten dişi abi.
Tamam. Ha, dişi bunların yavrusu mu?
Evet abi.
Tamam. Bunun bir erkeği vardı gökperçemli. Bu dişi yavru da bunların yavrusuymuş arkadaşlar. Gökperçem, boz perçem, yavruları gökperçem. Bunlar hazır olanlar hep. Bu da gökperçemin eşi.
Bu gökperçemin eşi öbür gökperçemle de kardeş bu abi.
Ha, büyük gökperçem uçanla. Bu ne?
Aha.
Bu nasıl durumu?
O da bir iki yuva büyüyor. Bu uçtu oynadı. Antrenman versinler oynar. Şu anda boşaldı ama antrenman versinler doldurur oynar.
Tamam. Tamam. Büyük gökperçemli erkeklerin ikisi kardeş. Şu şeyleri ver babam. Bozları ver.
Bu boz dişi hazır uçurur. Uçursunlar biraz antrenman versinler, bu da uçar abi. O da oyunlu.
Diğer bozu ver kardeş.
Bu şu anda uçuyor abi. Havada 3-4 takla. Ayağında kendi halkalarında var.
Şu an havada olan kimmiş?
Bu da şu anda havada olan bir kuşumuz abi.
Şu an havada olan bir kuş bu. Tamam. Boz kirliler var ya kardeş.
Şu bozkirli erkek.
Tamam.
Antrenman versinler. Bu da hazır. Şu anda uçuma hazır.
Bu da hazır olan kuşumuz. Dünkü kalkan. Kanadını kuyruğunu dizdi arkadaşlar. Uçacak kuş. Ay, geri çıktı.
Bunun durumu ne Arda? Ha, bu havadaki dünkü.
Bu da havada 3-4 takla.
Bunların çoğunu ben dün izledim arkadaşlar.
Hazır şu anda. Pervane falan aldı abi.
Bunların çoğunu dün ben izledim. Hazır olanlar da var. Yeni yeni saatine bindirenler de var.
Şu bozkirli yavru 2-3 takla havada yeni başlayan bir yavrumuz abi.
Yeni başlayan. Bunun bir de kardeşi var kirli. Bir saati dolduruyor dedin, onu da ver baba.
Kirli onun kardeşi yeni teke kaldı. Bir saatini 1,5 saat havada kalıyor. Uzun atlaması falan gezmesi aynı yuva kardeşi abi.
Bu yavruların ikisi kardeş mi? He, aynı yuva. Dur.
Abi beyaz erkek. Kendi beyazlarım, bunu hiç uçurmadım. Erkeğim yok diye damızlığa ayırmıştım.
Tamam. Dişiye sebep mecbur koyacağız kardeş.
Onu aynen mecbur sana
Aynısı o dünkü uçan dişiyi bir ver, beyaz dişi. Arkadaşlar bakın, dün ben geldiğimde havadaydı bu kuş. Çok kalabalık taklası var. Metrajlar da uzun. Kuşun sadece antrenmana ihtiyacı var. Verin antrenmanı, uçurun kuşa.
bir saat havada kalır. Gezmesi falan 10-12 takla havada çeviriyor.
Gördüm dün gördüm.
Biraz antrenman takla aralarını açması lazım.
Evet.
Bayağıdır da uçmuyor. 2 aydır falan aşağı yukarı uçmuyor kuş.
Kanatlarını da güzelce dizmiş arkadaşlar bakın.
Şu kirli akkuyruk. Bu geçen senenin yavrusu.
Evet.
Uçurmadım. Yeni yeni antrenman veriyorum. 2-3 takla çevirmeye başladı. Uçumu falan aldı. Çok güzel uçum falan.
Tamam abi.
Kanadını kuyruğunu dizdi abi.
Tamam at kardeş. Bu da dünkü kalkan erkeksin.
Aynen. Bu da onun kardeşi abi. Geçen sene uçurdum. Çok mesafeli, çok bol taklalı. Güzel bir erkekti. Damızlığa ayırmıştım. Kuş çok olduğu için bunu da sana veriyorum abi.
Tamam. Bunlara şey at abi sen şimdi. Şu kupuyu attıracaktım ya sana. Ak kuyruk dişiyle düz gök dişi.
Tek dişi.
O iki dişiyi bunlara iş edeceğim ben. Alan düzgünce kuş alsın kardeş. Arkadaşlar bakın, bu kuşları ben seyrettim. Bu dişiyi de
Videoları var abi bu dişinin. Videolarını da isteyene gönderirim.
tamam.
Çok uzun mesafeler. 50-60 metreler, 70 metreleri.
Gördüm ben izledim kardeş.
8-10 takla. Şu anda antrenman versinler. Yavrudan kanadı dizdi.
Düzlü değil mi kanatlarını?
Yavruya uçtu.
Tamam. Eke olarak uçacak.
Yavrusunu kendim uçuruyorum abi şu anda. Taklaya döndü 2-2. Alan ekeği uçuracak. Yavru yumurta gördü.
Tamam. At kardeş.
Antrenman versinler. Çok güzel, çok mesafeli oynuyor abi.
Bunu düz kirliye koyacağım. Bir de o ak kuyruk dişi vardı ya.
Gök ak kuyruk vardı ya kupuya atacaktın. Heh. Onu da kirli ak kuyruğunun yanına koyalım. Kuşlar zaten hep aynı soylar arkadaşlar. Bildiğim bir kümes olduğu için de zorlanmıyorum. Çünkü bu kuşların çoğunu izledim ben.
Abi antrenman versinler. 15-20 gündür kaldırmıyorum. 3,5 saat havada kalıyor diye.
Uzun süreli uçuyor arkadaşlar.
O kadar bekleyemediğim için zaten bir sürü uçan kuş var.
At içine abi. At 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 at. Şu iki tane dumanlı takkalıyla şey var ya reis. Onları bir ver önce. Bir de takka perçem ak kuyruk diye. Heh.
Abi dişi hiç uçurmadım. Bir 15-20 gün uçursunlar. Çok çabuk söküyorlar.
Çabukça başlıyor. Tamam. Bunun erken de ver baba.
Erkek şu anda havada yüksek uçumlu havada çalışmaya başladı.
Tamam.
3-4-5 takla havada güzel çalışıyor. Erkek abi.
At babam. Burada 8 oldu. Şu iki tane şey vardı ya hazır dumanlılar. Onları ver.
4 takla, 5-6 takla arasında takla çıkartıyor. Yeni yeni çökmeye başladı abi. Çok yüksek uçumlu gezme, atma her şey var abi.
Tamam at kardeş içine.
Çok sessiz soluklu güzel bir erkek abi.
Diğer dumanlıyı da at kardeş. Ama o da erkekti değil mi?
İkisi de erkek.
Neyse öyle çıkartayım o zaman. İki erkek çıkartayım. Ya da bunun yanına o boz dumanlı dişiyi ver bunun yanına.
Onların dişi var abi.
Heh. Bu uçmamış olan mı hazır olan mı bu?
Bu uçmadı abi.
Heh.
Kendi damızlığım abi bu da benim. Dumanlıya eş edebilirler. Altından çok güzel yavrular düşer abi.
Yine aynı soy arkadaşlar.
Ya, yavrusu
Dumanlıyla boz dumanlı.
burada abi. Bak yavrusunda.
Yasin bunu bir kapatayım ben. Açtım.
Savaş abi.
Bu.
Şu yavru. Şu yavru kırılmış abi ya.
Tamam koy o tarafa, koy o tarafa. Kırığı verme abi. Bu deminki boz dumanının yavrusu mu bu?
Bu yavru kırılmış başka. Bu daha hani verdiğim bozdumanlı dişinin yavrusu abi.
Tamam.
Bu havada 2-3 takla uçumunu aldı.
Bunun durumu ne? Tamam.
10 gün 15 gün güzel uçururlarsa çok güzel performans gösterir abi.
Az önceki boz dumanının yavrusu bu.
Evet. Bu gökperçemle bozperçemin yavrusu abi.
Bu da onlar yavrusu. Bunu bir tarafa koyayım ben o zaman.
Ha, bu da geçen senenin hazır şu anda 2-3 takla havada güzel yere de 1 metre 1,5 metreye çökmeye başladı. 4 takla 5 takla aralarında da yapıyor abi şu anda hazır.
Güzel.
Şu da kanatlar yeni dizdi. Bu geçen senenin yavrusu. Biraz antrenman versinler. Yeni yeni kurutmaya başladı kanatları abi.
Hazır mı bu da?
Hazır ama yatık.
Yatık.
Biraz antrenman versinler, o da uçar abi.
Bu ne? Dişi mi erkek mi bu?
Erkek.
Erkek. Bunun dişisi ne abi? Gök mü? Boz mu bunun dişisi?
Abi onlar takım yapmadım.
Tamam.
Oradan bozlara takım yapabilirsin.
Tamam. Zaten gök perçemlerle boz perçemler zaten kardeş.
Ha, o bir önceki verdiğim boz perçem onun eşi abi. Onun eşi almışlar.
Tamam. Uf, ayaklarım ağrıdı. Bu küçük yavru.
Şu gök akkuyruk verdiğim gök akkuyruk yavrunun aynen bir alt yuva kardeşi abi.
Kupadakinin. Tamam.
Bu da yeni yeni uçmaya başladı abi. Yeni yeni kovalıyorum bunu da.
Tamam. Yeni uçuyor.
Hı hı. Bu Arap takka perçem kırkanat çok yüksek uçumlu. Havada 2-3-2-3 çeviriyor. Daha 15 gündür de havada 2-3-2-3 çevirmeye başladı. Bir hafta 10 güne sefere falan gelmeye başlar abi.
Tamam. Bu neyden o şey mi? Dumanlı takka perçemden mi bu da?
Dumanlı takka perçemin 2-3 ağız, babası da orada zaten.
He.
2-3 ağız küçük kardeşi.
Çok da benzemiş zaten.
Bu yavru aslında abi. Şu beyaz perçem yavru. Bu da havada abi. 2-3-2-3 çevirmeye başladı. Üçüncü pekete girdi. Alan kesip beklerse ya da bu şekilde hani sıkıya düşürüp uçmaz.
Bu şekil uçmaz. Alacak adam niyeti varsa alsın, kessin, beklesin kardeş.
Evet.
Tamam mı gülüm? 3, 6, gök kırıldı dedin. Bu dumanını.
Bu dumanlı uçuyor abi. 1 saat, 1,5 saat havada kalır. Gezmesi falan. 4-5 takla. Çok güzel pikeli falan atlamalar var. Yere de 1 metre, 1,5 metreye kadar girer abi.
Bu da mı erkek?
O da erkek abi.
Bu da erkek. Tamam 27 gökte kırıldı diyorsun herhalde, değil mi?
Evet.
Var mı onun yanına başka koyacağım bir şey? Yok herhalde orada da.
Bunun yerine başka bir yanar dönüyor. Damızlığım var, onu vereyim abi.
Tamam, dişi olursa iyi olur, dumanına koyarız.
Dişi aslında kendi damızlığım.
He?
Kendi damızlığım da biri hastalanmış. Onun yerine mecbur vereceğiz abi, boş.
Neyse. Dumanın yanına bir o yanar dönerden koy. Arkadaşlar burası çok büyük bir tepe. Zirve. 22.00'da görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.